Nevşehir'de kendini bilmezlik artarak devam ediyor. Keyifleri yeten şişeyi atıp gidiyor. Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde bulunan bir parkta geçtiğimiz gün çekilmiş fotoğraflar pes artık bu kadarı da fazla dedirtti. Kendini bilmez kişi ve kişiler gece saatlerinde keyiflerince umumi açık park alanlarında çocukların gözü önünde alkol alıp kafaları iyi olunca şişeleri de burada bırakıp gitti. Kendini bilmezlerin bu rezilliği gün ağarınca gözler önüne geldi. Mahalle ise kendini bilmezlere adeta ateş püskürdü. Rezil adamlar, sizin çocuğunuzun oynadığı parkta böyle bir küstahlık yapılsa nasıl karşılarsınız? Hiç mi haya kalmadı diyen mahalle sakinleri gerçekten gelecek çok ama çok endişe verici. Şu yapılacak iş mi? Madem içtin çöp kutusuna bari at, öyle git şu şişeleri. Bura meyhane mi? İçtiğin şişeyi başkası kaldıracak dediler.